Evet, herkese selamlar arkadaşlar. Bugün efsane bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar zekamızı <laughs> geliştirdik bugün. <laughs> Bugün e, güzel bir e, şey yapacağız. Bir dakika. E, bugün güzel bir şeker kamışı farm yapmayı göstereceğim size. Parayı bulabilecek mi arkadaşlar? Biz arkada yapmaya başladık. Hoş çalış lan. Tamam tamam bana lazım. Sen önce gel buraya, buraya gel, buraya gel. Buraya gel. Ee, arkadaşlar bugün şeker kamışı bize farmı nasıl yapılır onu göstereceğim. Çok basit. Ee, arkadaşlar sistem. Evet, malzemeleri söyleyeyim. Kızıltaş karıştı, karıştık acısı. İşte karıştırıcı, karşılaştık, karıştı.
Slash.
Karşıdaki komşu işte. Ee, kızıltaş yenileyici, toprak, ee, taş, e, huni, yönlendirici, e, piston. otuz bir tane şey. Kim kat? Sen kattın değil mi bunu? Hesap, hesap verin bayım şimdi. otuz bir tane piston. Oğlum pistonları ne yaptınız? Neyse işte. Bunları çalıyorlar. İşte Kızıltaş meşalesi falan filan var arkadaşlar burada. Burada dev bir e, dönemeç dönüyor. Neyse arkadaşlar şimdi e, şöyle bir şey yapıyoruz. E, gülmeyin lan. Ciddi olun. Şimdi şöyle bir diyoruz, üç diyoruz. Sonra arkadaşlar bakın izleyin ha. Buradan saymıyoruz. Buradan bir, iki, üç, dört, beş, altı, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on beş. Şurayı da kırıyoruz. Ondan sonra dur lan dur, karıştırma ortalığı dur.
on altıyı da koy.
Şimdi arkadaşlar böyle yaptıktan sonra şimdi arkadaşlar e, ne yapıyorduk lan? Ha. Oğlum bir gidin başımdan ya. Benim de beynimi yakıyorsunuz oğlum.
Söyleyeyim mi ne yapacağım?
Aga e, <laughs> şey kalmış var mı nasıl yaptın unuttuk dur.
Gel.
Arkadaşlar burayı böyle yapıyoruz. Buraya su gibi su su gibi aziz olasın kardeşim. İçi on beş oldu mu bunun? Baksana sen.
bir, iki.
Buraya kanyon açıyoruz arkadaşlar.
Evet on beş.
Tamam, babanız şey amcanız oldu. Neyse şuraya bir tane karşıya su katsana. Arkadaşlar sonra su katıyoruz bu deliklere. Yani bu deliğe.
Bak bir şu köşeye bir de şu köşeye.
Evet şu anda sınırsız kaynağı oldu.
Olsun. Yap bak.
Karıştırma kardeş. Sen ortalığı ne karıştırıyorsun?
Hop.
Şimdi taş.
Hop şöyle. Hop.
Arkadaşlar taş gerekiyor tekrardan. Aynı şekilde. Arkadaşlar tekrardan şimdi ne yapıyoruz? Ee, burayı kapatmamız gerekiyor. Şöyle. Sen buraya kapat kanka.
Ee, At Bilal abi ben kapıyorum Bilal. Sadece
Şimdi arkadaşlar burayı böyle yaptıktan sonra, aa arkadaşlar bir de abone olursanız, like atarsanız sevinirim.
taş yok.
Yorum yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Ee, bunun gibi videoların daha çok gelmesini istiyorsanız seviniriz arkadaşlar. Yani bunun gibi daha çok videoların gelmesini istiyorsanız like atarsanız daha çok seviniriz. Arkadaşlar dediğim gibi ne kadar çok like o kadar çok video, ne kadar video, ne kadar çok fazla video o kadar çok bilgi, ne kadar çok akıl, ne kadar çok zeka derler. Ee, abone olun, like atın, yorum yazın, bildirimleri açın arkadaşlar. Şiir gibi konuştum. Ee, her akşam dokuz buçukta yayında oluyoruz. Bazen on gibi yayında oluyoruz çünkü e, yetiştiremiyorum. Bundan sonra on gibi yayında olurum arkadaşlar. Sınır şey, gece bire kadar ikiye kadar yayında oluruz. Yayın yaparız. Arkama ters ters şeyler oluyor. Yani ne yapıyor? İşini yap. Neyse arkadaşlar, şimdi şeker kamışımızı böyle yaptıktan sonra e, ben aşiret neyse.
Sonra bir koyacağız.
<clears throat> Öyle değil kanka.
Onları koyacağız. Hayır yok.
Pistonları kır kanka.
Hayır Bilal abi sen e, yerini yanlış yaptın.
Yok, doğru yaptım.
Hayır Bilal abi bak şuraya toprak koyunca
Karıştırma oğlum bak bu çocuk. Kendin yap lan o zaman.
vallahi yanlış yaptın. Vallahi yanlış. Bak
Karıştırma ortalığı, bekle ben halledeceğim. Arkadaşlar çalışmalar sürüyor. <laughs> Şey açma çalışmaları. Ee, yapıyoruz yapıyoruz inşallah yapabileceğiz. Ee, arkadaşımız da şimdi. Ya ben e, yapıyordum arkadaşlar da sonra da daha bir yanlış yapıyorsun dediler. Bir bakak dedik, yeni yanlış yaptık da. Bir şey yokmuş ya. Sadece karıştırmış bir tek. Sadece arkadaşlar bir altı alıyoruz bunu. E, buraya şeker kamış yapıyoruz. Ardından bura, e, burayı kapatmak zorundayız. Evet, orayı kapatıyoruz. Sonra arkadaşlar şuraya piston döşüyoruz. Şuralara. Piston döşendi.
arkaya gidiyor.
Arkaya ar, arkaya gidiyoruz ondan sonra.
<coughs>
Arkadaki evet böyle bir sistem yapıyoruz şu anda. Anlamayan için arkadaşlar videoları geri sarıp geri sarıp izleyebilirler. Sonra böyle yaptıktan sonra e, arkadaşlar biz karşı aynısını yaptık. Çok da verimli tak tak çalışıyor. İnşallah biz bunun en büyüğünü yap daha büyüteceğiz tabii ki de, biz bunu geliştireceğiz. Haberiniz olsun.
Şuralara e, H koyuyor.
Buralara yenileyici katıyoruz arkadaşlar aynı şekilde. Buraya da kızıltaş katıyor.
Saniyesine ayarlı yapıyor.
Buraya da kızıltaş, normal kızıltaş katıyoruz. Aynen.
<coughs>
Ee, şimdi arkadaşlar bunu kattıktan sonra ee, tekrardan yapmak yapmak istediğimiz şeyi tekrardan eğer farm yapmak istediğimiz zaman şöyle yapıyoruz.
Timer.
Üstüne tekrardan kapatıyoruz. Şurayı kapatmayacağız arkadaşlar. Burası kapalı kalmıyor. Buraya tekrardan farm yapmak için.
Bilal abi.
Bir dakika kanka. Şurayı yapıvereyim de. Şurayı şöyle.
Arkadaşlar böyle yapıyoruz. Ardından böyle e, böyle. Şimdi e, buranın toprak var mı sende? Bende kalmam. Üstümde yok. Şuraya toprak at.
Abi çok
Atamadım. Yeterli. Tekrardan bu buraya tekrardan toprak koyuyoruz.
tam vurma
Savaş çıkarmayın gençler. Ee, şurayı şöyle şey yapıyoruz. Buraya şöyle şey. Böyle toprak koyuyoruz arkadaşlar. Aynı şekilde devam ediyoruz. Sonra arkadaşlar buraya su. Aynı şekilde karşıda da suda su kaldı mı? Sen de ya da orta yaparsın.
kaldı.
Bunu yukarı çıkmanı üşendirici. Tamam ya, böyle böyle de olsa fark etmez. Böyle de olsa fark etmez. Şimdi arkadaşlar aynı şekilde tekrardan e, böyle yaparak arkadaşlar burayı böyle yapıyoruz tekrardan. Şeker kamışı farmını. Tamam, sonra e, arkadaşlar buraya tekrar şeker kamışı çekiyoruz. Orada pistonları koyacağız. E, bu ikinci katını yapıyoruz. Arkadaşlar şeker kamışı farmı böyle yapılıyor. E, parayı kırmak isteyen arkadaşlarımız hani verimi iyi. Ben denedim ve gördüm. Piston almadım sana. Tamam, böyle koymamışsın, ben koydum. Buraya taşla kapatıyoruz. Sonra arkadaşlar burayı şöyle ikili şeklinde kapatıyoruz. Aynı şekilde. Şöyle. Oralara tekrardan şey katıyoruz. Kışıltaz yenileyici. Bunları yeni... Arkadaşlar bunlara şuna dikkat edin. Bazı arkadaşlarımız buna dikkat etmiyor. Ee, bunu e, böyle katıyorlar ya mesela. Böyle açıyor. Açmayın arkadaşlar. Sıfırlamanız gerekiyorsa farm çalışmaz. Kızıltaş bende yok kanka. Abi. Öyle yaparak yükseltebilirsiniz arkadaşlar. Böyle işte mesela şu anda kaç kullandık? Buraya kaç kat yapabilirsiniz? Böyle iki yüz mesela e, bir claim'e iki yüz dört piston koyuyorsanız burayı bir üç kat dört kat yapabilirsiniz. Ve her kat öyle yaparsanız ve çok güzel bir verim sağlayabilirsiniz. E, güzel bir sandık sistemi yaparak otomatik olarak e, sandıklarınızdan
De timer
efendim
timer
tamam, timer için malzeme var.
Beyler bir şey diyeyim mi?
Arkadaşlar devam edelim. E, ufak bir e, sıkıntı oldu, onu hallettim. Arkadaşlar farm hiçbir sıkıntı yok. Yukarı yaptığımız gibi aynısını yapıyoruz. Sonra arkadaşlar şimdi bir de timer diye bir sistem yapıyoruz. Sende full malzeme var mı? Yoksa malzeme alıp gerek mi?
yapıyor.
Tamam arkadaşlar timer.
Şimdi şuraya bir tane huni,
Evet.
e, bu huniye basıyoruz, açmam. Hop sağ tıkladık.
Tamam.
Bu buna bağlandı. Alttaki.
Tamam.
E, şuradan bir beş, altı, yedi. yedi olması da sonra tekrar şu
yedi olması dikkat edin arkadaşlar. Ses gelmeyebilir.
şöyle gel.
Belki sıkıntı olabilir. yedi olması dikkat edin arkadaşlar. Aynı bunun gibi yapacaksınız. Sakın yanlış yapmayın arkadaşlar. Haberiniz olsun.
E, ilk de koyduğumuz kırdık ve buna bağladık. Döngü olacak.
Tüm kaynak bu tarafa olmuş oluyor değil mi bu sefer de?
E?
Tüm kaynak burada olmuş oluyor değil mi? Baksana.
Kaynaklar hepsi dolaşık.
Ha, kaynak dedim dolaşıyor.
Sonra işte bir tarafından şöyle
Buraya bir tane taş katıyoruz arkadaşlar. Sonra ee, tekrardan e, buraya bir kızıltaş karıştı. Buraya yerine şey koyuyoruz. Kızıltaş ee, neydi bu komşusu? Ondan sonra buraya da yenileyici koyuyoruz. Ardından bir kızıltaş koyuyoruz. Ve e, şuraya doğru bir kızıltaş uğraştırıyoruz.
<clears throat> buraya
Tekrardan şimdi bir blok daha koyuyoruz.
bileyici atıyoruz. Şu ilet
Ee, evet arkadaşlar, şuraya bir tane de kızıltaş kat, kızıltaş yenileyicisi katıyorsunuz. Şu anda çalıştırıyoruz. Ee, şu anda farm çalıştı.
çalıştı.
Kontrol edelim.
Üste de bağlayalım.
Sen onu bağla. Ben de şöyle bir dakika şöyle
Üste bağlamayı
göster.
gel.
Şöyle. İşte bağlamaya gerek yok zaten, aynı şekilde arkadaşlar. Devam ediyoruz.
Hayır.
Aa bak kırdı arkadaşlar. Gördünüz. Geliyorum. Evet.
Buradan böyle al. Hop.
Buradan arkadaşlar.
<clears throat>
Bu timer o zaman alttaki üstteki de hep hissediyor değil mi yani? Çalıştırıyor başladık saat.
Evet bak. Aa, bir dakika. Buraya koy.
Buraya bir yenileyici katmak zorunda.
Buraya da koy. İşte şuradan bağla. Bak oldu.
Şu anda oldu arkadaşlar. Tak tak çalışıyor. Ee, tabii ki arkadaşlar biz bunu buradan ya da kırar mıyız bilmiyorum ama biz bunu karşıdaki sağlıklı bir şekilde yapmaya çalışacağız. Güzel yapmaya çalışacağız. Böyle e, elimizden geldikçe göster böyle yapmaya çalışacağız ama güzel bir şekilde yapmaya çalışacağız. Yani videomuz böyleydi. Bugünkü videomuz öğretici bir videoydu. İnşallah anlatabilmiştik. Anlatamadık da bir daha isterseniz bir daha çekeriz. Ve sürekli üretiyor arkadaşlar. Aklımızdaki fikri de anlatıvereyim. Ee, kanka şöyle bir sistem düşünüyorum. Bunu upuzun yani bir sistem yapıp şöyle ya da halka yapıp böyle ortada bir malzeme biriktirip böyle bir mesela sandık yapacağım. Şöyle mesela bir sandık. Mesela şöyle bir sandık, şöyle bir sandık. Böyle malzemeler bunlara birikecekler. Ya da ortada böyle bir yuvarlak gibi bir şey yapacağım. Arkadaşlar ben zaten onun sistemini size göstereceğim arkadaşlar. Tabii ki e, bu video toplamı on beş like atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay diliyorum.